Her cildin ihtiyacı farklı. Kimimiz kuru cilde sahibiz, kimimiz normal, kimimiz karma, kimimiz yağlı cilde sahibiz. Hı hı. Öncelikle yağlı cildi olan insanlar nasıl beslenmeli? Yağlı ciltlerin şöyle bir avantajı var. Çok sivilce, akne çıkar ama çok zor yaşlanır, kırışıklıklar çok geç olur diye biliyoruz.
E doğru.
Ama ne zamandan sonra biz cildimize e, maskeler uygulamalıyız ya da neler yapmalıyız?
Aslında biz olaya hep e, yaş olarak değil, biz cilt yaşı olarak bakıyoruz. Çünkü bazı danışanlar geliyor bana yirmi yaşında oluyor ama biz cildine baktığımız zaman bir otuz yaş cildi görebiliyoruz. İzleyicilere verebileceğim en büyük tavsiye, lütfen çok fazla kozmetik ürün kullanmayın. Çünkü çok küçük yaşlarda biz çok ciddi bir kozmetik ürün kullanımı görüyoruz. Mesela biz bir anti-aging ürün anlatırken, bir yağ anlatırken aman işte e, bu çok daha iyiymiş, olgun cilt olan için de kullanalım, bizim cildimiz daha iyi olsun beklentilerine girdiğimiz zaman ve ufak yaşlarda biz cilde ihtiyacının fazlasını verdiğimiz zaman o belli bir süre sonra diyor ki ben bunlara artık doydum. Ve biz ne verirsek bu sefer almamaya başlıyor.
Cildimizi yoruyor muyuz?
Kesinlikle yoruyoruz. Birincisi, makyajımızı iyi temizlemiyoruz.
Maalesef.
İkinci yanlışımız, bana diyorlar ki biz gündüz neden bir temizleyici ve tonik kullanalım? Biz zaten makyaj yapmıyoruz diyorlar. Ama bizim yaşadığımız ortamda e, egzoz dumanları, işte e, farklı e, şeyler, dışarıdan aldığımız bütün o ağır metaller, pislikler bizim ne yazık ki cildimizdeki gözenekleri sıkılaştırmaya başlıyor.
Makyaj yaparsak da yapmasak da mutlaka temizlememiz lazım.
Evet, cildimizi sabah akşam temizleyip mutlaka toniklememiz lazım. Çünkü neden biz toniğe önem veriyoruz? Mesela ben eğer cildimi yıkayamıyorsam bile mutlaka her sabah ve akşam ben toniklerim. Çünkü cildimizi temizledik. Temizleyici nedir? Gözeneklerin açılması gerekiyor. Daha sonra biz tonik uygulamasını yapmazsak cildi sıkılaştıramıyoruz. Ve gözenekler açık olarak kalıyor. Özellikle yağlı ve sivilceli ciltlerde biz bunu daha çok görüyoruz. Bir diğer özelliği ise toniğin, biz herhangi bir yağ kullandık veya bitkisel veya e, kozmetik bir krem kullandık. E, asansör görevi görür her zaman tonikler.
Hmm, dengeliyor.
Siz bir üründen e, bir fayda alacağınıza tonik kullandığınız zaman dört fayda birden alırsınız.
Biz şöyle cildimizi temizleyeceğiz. Tonikledikten sonra mı nemlendirici kullanacağız?
Evet, temizledikten sonra tonik en sona dediğin gibi e, bu bir bitki yağı olabilir. Uzman size ne önerdiyse üçüncü aşamada bunu kullanmamız gerekiyor. E, bir diğer eksiğimiz, cildimize gerekli maskeleri yapmıyoruz.
Hı hı.
E, bazıları diyor ki benim hiç ihtiyacım yok. Maskelerde hep şöyle bir inanış var. Sivilceniz varsa, sivilceniz varsa maske yapmanız gerekiyor. Ama oysa ki bizim cildimizi gerginleştirici, serbest radikallere karşı koruyucu, gözeneklerimizi sıkılaştırıcı maskeler yapmamız lazım.
Ve yedi kat ya çünkü cildimiz.
Evet.
En alt kata kadar beslemek gerekiyor cildi, değil mi?
Kesinlikle. Ve tabii ki bunun içinde e, gıdamıza dikkat etmek gerekiyor.
Yüzeysel değil.
Bana gelen her danışana şunu söylüyorum. Ben size dışarıdan birçok ürün veririm. Ama sizler doğru beslenemiyorsanız, doğru vitamin mineralleri alamıyorsanız, doğru omega üç yağ asitlerini alamıyorsanız ki bu çok önemli bir konu. Özellikle menopoza girenler için daha da önem teşkil ediyor. Çünkü cilt e, yaşla birlikte aslında değişebiliyor.
Hı hı.
E, ergenlik döneminde yağlı, sivilceye yatkın bir cilt. Orta yaşlarda bizi artık e, nemsiz, kuru bir ciltle de karşılayabiliyor. Çok pahalı ürünlere gerek yok. Mutfağınızdaki malzemelerle çok ufak birkaç aromaterapik bitki yağı dokunuşlarıyla sizler aslında bütün ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Genelde insanlar beni üzmemek için mi söylüyorlar bilmiyorum ama yaşımdan her zaman genç gösterdiğimi söylüyor.
Öylesin.
Teşekkür ederim. Bence bunun püf noktası hayatım boyunca çok ürün görmeme rağmen e, hiçbir zaman pahalı bir ürün kullanmadım. Gül suyumu evimden hiçbir zaman eksik etmedim. Ee, genç yaştakilere önerim, olgun yaşlardaki önerim, evinizde mutlaka iyi kalite bir gül suyu olsun. Sizler yine aromatik terapik yağlarla onları istediğiniz toniklere çevirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl olur onu anlatacağım. Ee, göz makyajı dışında mümkün olduğu kadar kimyasal hiçbir makyaj temizleyici de hayatım boyunca kullanmadım. Ve sadece e, ben sabun seviyorum.
Neyle yıkıyorsun yüzünü? Hı.
E, aslında
Ama bir dönemde sabun kullanmayın dediler yüzünüze.
Şimdi sabunu, sabunu kullandıktan sonra doğal sabun kullandığınızda mesela benim favorim keçi sütüdür.
Kurutur. Hı.
Çünkü benim cildim lekelenmeye meyillidir. Keçi sütünün e, içeriğindeki o doğal laktik asit sayesinde bir doğal peeling özelliği vardır. Ben sabah akşam keçi sütü sabunuyla yıkarım. Üzerine toniğimi mümkün olduğu kadar nem verici. Çünkü eğer sabun kurutuyorsa biz bunu bir tonikle birlikte nemini aslında dengeleyebiliriz.
Sen toniği pamuğa döküp mü kullanıyorsun yoksa şöyle pompalayarak mı?
Ee, benim spreyli şişede e, bizim aldığımız eğitimlerde genelde hep bu şekilde kullanılmasını önerdiler.
Hı.
E, yüzüme sıkıyorum ve ellerimle tampon hareketi yapıyorum. E, hem ürün daha uzun ömürlü oluyor. Çünkü biliyorsun pamuğa biz döktüğümüz zaman pamuğa emdirmiş oluyoruz aslında.
Emiyor, evet.
E, fazlasını kullanamıyoruz. Ben spreyli bir şeyde e, sıkıp Biraz tampon hareketi yapıp kendi kendine kuruyor.
Sonra kurutuyorsun. Kendi kendine kuruyor.
Ondan sonra da e, ihtiyacım olan e, ürünleri, tabii ki içinde bazen hani aktif ürünlerin de olması gerekiyor. Mesela bir hyaluronik asit gibi.
Hı hı.
Benim yaşımın ihtiyacı olan e, yine bir ferulik asit gibi, ama artık çok şükür biz doğal ürünlerin içinde bunları çok rahatlıkla bulabiliyoruz.
Harika. Sen bize bugün hangi karışımları yapacaksın?
Bugün olgun ciltler için kırışık maskesi yapacağız.
Neler hazırlayacaksın? Güzel.
Ee, yağlı ciltler için iyi bir temizleyici yapacağız ve sadece bunları biz evimizdeki malzemelerle. Ee, kuru ciltler için bir temizleme losyonu aynı zamanda tonik özelliğinde olacak.
Temizleme losyonu.
Ee, yine bir derinlemesine peeling maskemiz olacak.
Siyah noktalar için maalesef ki.
Evet.
Acı badem sütü bir dönem çok aktardı.
Evet.
Herkes gidip alırdı. Hatta marketlerde de vardır. Ne düşünüyorsun acı badem sütü hakkında? Geçen arkadaşımla sohbet ediyorum. Ben e, liseli yıllarımda kullanmıştım. Sivilceli bir cildim vardı. Dedi ki ben hala kullanıyorum.
Evet.
Hala kullananlar da var. Çok da besleyici olduğu söyleniliyor.
Hala kullananlar var. Dönem dönem ben de sıklıkla çok kullanıyorum. Ee, bir gün yine bir programa konuk olmuştum. Ee, ismini vermeyeyim. Program sunucusunda inanılmaz güzel bir cildi var. Maşallah. Çok sevgili arkadaşım. Ee, onun makyözüne dedim ki ya her gün bu kadar makyaj. Yani bu cilt hala acaba hani genetik mi? Çünkü ailesini tanımıyorum. Bana demişlerdi ki yıllar önce, bundan bir sekiz dokuz sene önce e, Hande Hanım her gün cildindeki makyajı e, acı badem sütüyle temizler. Biz ona bağlıyoruz dedi.
Ne güzel.
O gün de mesela benim için bir dönüm noktasıdır.
Ay bırak.
Evet, yağlı ciltlerde acı badem biz daha çok böyle çatlak bakımında, kuru ciltlerde kullanırız ama dediğim gibi bir temizleyici kullandık. Üzerine onu dengeleyici bir toniği, zaten nasıl yapılacağını ben hep anlatıyorum. Ee, o dengelemeyi çok iyi bilmek gerekiyor. Mesela insanlar şunu diyor, benim cildim zaten yağlı, ben nasıl bir yağ kullanacağım? Ama aslında bakıldığı zaman adı yağ olabilir. Bir limon yağı gibi, bir çay ağacı yağı gibi, ki çay ağacı yağı sivilcelerde bizim en sıklıkla kullandığımız. Ee, neredeyse yüzde, yüzde yakın etkisi olan, artık klinik çalışmaları yapılmış yağlardan bir tanesidir.
Güzel.
İlla adının yağ olması bir kuru cilt için uygun olduğu anlamına gelmiyor.
Bir tane seyircimin on dört yaşında kızı varmış. Cildi çok kuruymuş. Bu yapacağımız tarifleri e, genç arkadaşlarımız da uygulayabilirler mi? Bir yaş sınırı var mı?
Çok rahat, e, yaş sınırım yok. Sadece olgun ciltlerde olan maskemde belli bir yaşın üstünde kullanılmasını öneriyorum. Neden yaş e, limitimiz yok? Birazdan göreceğiz. Evimizdeki malzemeleri kullanacağız. Mesela birazdan ben yoğurt kullanacağım. Süt kullanacağım. Biz bunları aynı zamanda gıda olarak da almamız gereken ürünler olduğu için mümkün olduğu kadar her yaşa uygun e, çok rahatlıkla kullanabilecekler.
O zaman ilkini yapalım. Yağlı ciltler için güzel bir maske hazırlayalım.
Tamam.
İlk tarifimizle tanışalım.
Ee, siyah noktalarımızı da Hı. gidersin. Hı. Yapacağımız maskemiz. Öncelikle
Sen hangisini yapıyorsun?
şimdi ben siyah noktalar için olanı yapıyorum.
Siyah noktalar için. Ha.
Buradan böyle devam edeceğim.
Anladım.
Şimdi müsaadenle ben de şöyle bir ayağa kalkayım.
Rahat ol hayatım. Siyah noktalar için peeling.
Evet. Eğer yağlı bir cildimiz varsa bizler peelingimizi ortalama her akşam yapmamız gerekiyor derinlemesine temizleyebilmemiz için.
Hı hı.
Bunun için üç yemek kaşığına yakın yulaf ununa ihtiyacımız var. Yulafı kendileri rondodan da geçirerek çok rahatlıkla kullanabilirler.
Neden yulaf unu, normal un olmuyor?
Ee, yulaf aynı zamanda besleyici özelliği de çok yüksek olduğu için biz hem bakımımızı yaparken bu maske olarak bizim yüzümüzde hem ovma yapacağız hem biraz bekleteceğiz. O yüzden yulaf bunun için çok ideal. Yulafı olmayanlar buğday ruşeymi de çok rahatlıkla veya buğday unu kullanabilirler. Benim tercihim yulaf.
Güzel, çünkü birazcık pütürlük olsun istediğimiz için yulaf unu kullanıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Hamur kıvamı olmasın diye normal unu tercih etmiyoruz.
Burada benim limon kabuğum var.
Hı hı.
İki tatlı kaşığı limon kabuğunu biz güzelce rendeledik. Limon kabuğu neden önemli? Limon kabuğunda sitrik asit var. Limon kabuğunda yoğun C vitamini var. Çok iyi bir temizleyici. İnsanlar genelde limonu içmeyi, limonu yemeyi daha faydalı zannediyor ama limonun en önemli faydası kabuğunda. Asla atmıyoruz.
Hmm.
E, cilt kanserine karşı koruyucu özelliği olduğu ispatlandı artık. Bunlar makalelerde de yayınlandı. Serbest radikallere karşı çok ciddi bir savaş veriyor. O yüzden limonları biriktiriyoruz, cildimize maske yapıyoruz veya direkt tüketiyoruz.
Bu hazırlayacağımız tarif, şimdi çok malzemelerimizi de paylaşıyoruz ama ne kadar sürede tüketilmesi gerekiyor?
Ee, bunun taze yapılması gerekecek çünkü yoğurt kullanacağım için mümkünse her gün veya kuru bir cildimiz varsa haftanın bir veya iki günü kullanmamız yeterli olacak. Hemen yoğurduma geçiyorum. Şöyle dolu dolu bir kaşık yoğurdum.
Hı hı. O nedir?
Kilim var.
Hmm.
Çok az kil kullanacağım. Bunu ben iyice özleşene kadar kullanacağım. Ne demiştik? Tam bir maske yapmıyoruz.
Hı hı.
Biraz böyle e, elimize gelip çok rahatlıkla peeling yapacağımız.
Yoğurdun suyundan ilave edeyim mi biraz? Koklasın.
Birazdan evet yapacağım ben de.
Hı hı.
Çünkü tam kıvamında biraz göz kararı yapılması gerekiyor.
Hı.
Mesela ben bazen buna gül suyu da ilave ediyorum.
Hı hı.
Şöyle.
Mesela acı badem sütü dedik ya hayatım, onu göz makyaj temizliğinde de kullanıyorlar mı?
Çok iyi oluyor.
Süper.
Gözleri böyle çok hassas değilse biraz yakabiliyor.
Hı hı.
Evet. Çok azıcık daha alabilirim. Harika.
Güzelce yediriyoruz, karıştırıyoruz.
Ee, yoğurt temizledik cildimizi ve bunu en son Cildimize şöyle fazlaca bir miktar, elim kirlenmesin diye alamıyorum şu an.
Temizlediğimiz cilde mi uyguluyoruz?
Elimizi alıyoruz.
Ne istedin? Hı. Tamam.
Ee, uygulanışı da anlatalım.
Evet.
Buralarında unların kalması o kadar problem değil.
Evet.
Elimize büyükçe bir parçayı aldık. İyice cildimizi ovarak, korkmasınlar. Çünkü içinde böyle çok ciddi granüle sahip olan bir şey de yok.
Çizmeyecek cildimizi.
Çizmeyecek. İyice şu burun kenarlarımıza bastıra bastıra uyguluyoruz.
Bu kadar yakın girmişken şu güzel surata bakar mısınız? Hani dedi ya genç gösterdiğimi söylüyorlar diye. Ben de haklılar demiştim. Gerçekten öylesin maşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Genç zaten de cildi de çok canlı.
Çok sağ olun. Ee, daha sonra maskemizi bir beş altı dakikada cildimizde bekletiyoruz.
Heh.
Yine dekolte için de çok rahatlıkla kullanılabiliyor.
Şuralar. Ben çok severim. Çünkü burada çizgiler oluyor ilerleyen yaşlarda. O da hoş olmuyor.
Evet.
Aslında hani nemlendiricileri sadece yüzümüze değil, bu boynumuza, dekolte bölgemize değil mi?
Kesinlikle.
Sürmek lazım.
Kesinlikle.
Diz kapakları çok önemlidir hanımlar. Şu dirsekler.
Dediğim gibi kıvam mutlaka bu kıvamda olacak.
Unutmayalım.
Çok sulu olmayacak. Tam bir hamur kıvamında yapacağız ki peelingimizi çok rahatlıkla yapabilelim.
Harikasın.